Oraya dökecek miyiz bunu?
Evet, tekneyi çakın oradan şimdi.
Şunlarla.
Ha, onlarla beraber alçaktan. Oradan şöyle çekim yaparken.
Öyle. Musacığım su Tek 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 tek. Aha, bitti. <laughs> Evet. Kargı ilçesi biyolojik çeşitlilik açısından çok zengin bir ilçemiz. 300 rakımda Kızılırmak Vadisi içerisinde Akdeniz iklimini andıran pseudo maki zonu olarak ifade ettiğimiz maki vejetasyonuyla başlayıp sarıçam, karaçam, göknar gibi, kayın gibi orman ekosistemlerinin bulunduğu alanlara kadar yaklaşık 2000 rakımına kadar çıkmaktadır. Bitki çeşitliliğinin yanı sıra aynı zamanda fauna açısından da son derece zenginlik teşkil etmektedir. Kargı ilçemizde, Karadeniz bölgesi içerisinde kalan Kargı ilçemiz gerek kızılgeyik, karaca, kurt, vaşak, kuşlardan, kanatlılardan kaya kartalı, su kuşları gibi birçok faunaya ev sahipliği yapmaktadır. Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü olarak buradaki biyolojik çeşitliliğe artı değer katmak maksadıyla Genel Müdürlüğümüzün Trabzon'da bulunan alabalık, doğal alabalık üretme çiftliğinden Kargı Yaylası'nda bulunan Aksu Göleti'ne bu doğal alabalıkları, abant alası olarak ifade ettiğimiz balığı salmış olduk. Yaklaşık 16 bin adet abant alası buraya salındı. Abant alası Türkiye'ye has endemik bir türümüz. İnşallah Kargı'da da buradaki doğal alanlarımızda da biyolojik çeşitliliğe katkı vermek ve buradaki Doğal ekosistemi daha da canlandırmak maksadıyla buraya salmış olduk. Bu Abant alası dediğimiz tür yaklaşık 4 ila 7 yıl yaşamaktadır. Ve yaklaşık 3 yaşına geldiği zaman yumurtlamaya başlamak suretiyle yavru elde edilebilmektedir. İnşallah ilçemiz için hayırlı olması temennisiyle burada bugün 16 bin adet alabalığı doğayla buluşturmuş olduk. Teşekkür ediyorum.